AK Parti Gençlik Kolları mesaj çekiyormuş. Diyor ki iktidarı da kötüleyin ama muhalefet altı başlı deyin. Taksiye bindiğinizde bakkala manava gittiğimizde bizi Muharrem kurtaracak deyin. Sözde bunu AK Parti çekmiş.
Bugün bir de şey dolaşıyordu. Beykoz İlçe Başkanlığı'nın sizin destek vermesi için imza kampanyası.
Bunlar CHP'nin genel merkezinin trolleri.
Ya bunlar gerçek değil mi?
CHP genel merkezinden yönetiliyor bu hesaplar.
Ama orada AK Parti Beykoz
Beykoz İlçe Başkanı AK Parti'nin bugün dava açtı buna. Bugün akşam öğleden sonra dava açtı. Yok böyle bir şey diye. Bunlar gerçek değil. CHP Genel Merkezi'nde oturuyor bir takım insanlar Muharrem İnce'yi kötülemek için. Bakın diyor ki AK Parti sözde otobüs kaldırıyormuş bakın. Otobüs kaldırıyormuş Beykoz'dan.
imza.
Kartal'daymış seçim kurulu.
İlçe Seçim Kurulu.
Onu da araştırdım bugün. Değilmiş orada. Kavacık'taymış. Onu da baktırdım bugün.
Beykoz'unki Kartal'da olmaz zaten.
Ya olabilir. Bazı yerlerde olabiliyor. Şimdi bunlar, bakın bunlar ne biliyor musunuz Fatih Bey? Bunlar sadece aktroller yok. CHP genel bugün 50 kişiye cevap verdim böyle. Bu doğru mu diye. Ben hepsine de aynı cevabı verdim.
Bana da 100 yerden geldi bugün o.
Ben şunu yazdım sadece.
Akşam sor bunu diye bana da geldi.
Sadece şunu yazdım. Buna inananın oyunu da istemiyorum dedim. Çünkü zeka özürü vardır buna inanan. Buna inanılır mı ya? Böyle bir şey olabilir mi?